Ela Arda'ya yine mektup yollamış.
Tamam aç aç aç.
Açıyorum açıyorum açıyorum. Arda selam. Ebrar'la çektiğin videoyu izledim. Ebrar'a ben Ela'yı bırakmayı düşünüyorum demişsin. Ben de tam sana aşık oluyordum.
Bakayım.
Ebrar sana kaşlarının ortası mükemmel dedi mi? Ben dedim. Ebrar sana hiç yerden bulduğu silgiyi verdi mi? Ben verdim. Ama sen gittin Ebrar'a atı güzel dedin.
Ona da çok dedim. Ona da çok dedim.
Ama aşkım sonra Ebrar'a dedin.
Ona da çok dedim ama. O fotoğrafta adını güzel yapsaydı benim mi suçum? Hem yanlış hazırlanmış hem bana kızıyor.
Neyse ki Muhammed Ali'ye sordum. Bana sen Ebrar'dan daha güzelsin dedi.
O Suriyeli Muhammed Ali konuşmayı Türkçe bilmiyor.
E nasıl anlaşıyorsunuz?
Anlaşmıyorum.
Ha bu arada Umut'u artık sevmiyorum. Çünkü artık Muhammed Ali'yi seviyorum.
Ama Muhammed Ali artık yeni düşmanım.
Gel tamam gel.
Hem zengin hem elamı tavlıyor.
Aa!